Altıncı adım. Peki altıncı adımda ne var? Burada aslına bakarsınız artık bu kadar bilgi aldıktan sonra, yani eğer kafanıza yatıyorsa bu iş, ki yatmaması için bir sebep <laughs> göremiyorum ben. E, çünkü zaten yapıyoruz. Yaptığımız bir iş olduğu için artık Amazon hesaplarınızı, Payoneer hesaplarınızı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu işi yapacaksanız bunları, bu adımları atmanız gerekiyor. Bunun için gereksinimler var tabii ki de, bazı gereksinimler var. İşte kimliğiniz olacak, adınıza bir fatura olacak, kredi kartınız olacak değil mi? Bu bilgiler olmadan zaten bir Amazon'da satıcı hesabı açamazsınız. Yaş sınırı yok. Anneniz babanızın adına açabiliyorsunuz ama bu son dönemde yaşanan bazı hesap onaylama süreçleri var. O yüzden başkasının adına hesap açmanızı çok tavsiye etmiyorum. Genellikle kendi adınıza ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ya da hesabı açılacak kişinin de bu konuyla alakalı en azından bilgisi olsun. Çünkü doğrulu, görüntülü, görüntülü doğrulamaya falan girildiğinde hesabın sahibinin de orada olunması gerekiyor. O yüzden de dikkatli olmak lazım. Kendi adınıza açtığınız bir hesapta ilerlemek çok daha faydalı. Tabii burada şirkette de hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten İngiltere'de hesap açmak istiyorsanız şirketiniz olması gerekiyor. Amerika için bu gerekli değil veyahut da diğer ülkeler için ama e, burada Amerika tarafında da şirket açarak ilerleyebilirsiniz. Şirketin tabii ki de bazı avantajları var arkadaşlar. Çünkü işte arbitraj yapmak istediğinizde veyahut da başka bir tedarikçiden ürün almak istediğinizde şirket olduğunuzda biraz daha kolay oluyor bazı süreçler. Çünkü şirket hesaplarında vesaire böyle e, bazı detaylar var. Ama yani sıfırdan yeni başlayacaksanız burada şirkete çok gerek yok arkadaşlar. Başladığınızda özellikle dropshipping'de arbitrajda da gerek yok. Çünkü arbitrajı genellikle biz Amazon'dan Amazon'a yapıyoruz. Tedarikçi bulduğunuzda da orada da aslında onun da çözümleri var arkadaşlar. Her şeyin çözümü var. Yeter ki sorun olsun. Adam işte kartlar reddediliyor falan filan. İşte plastik diye bir uygulama var. Ona giriyorsun. Belirli bir komisyon ödüyorsun. İşte e, o senin paranı blokluyor. Sat, ürün geldiğinde, onaylandığında senin paranı ona gönderiyor. Biraz da komisyon oluyor vesaire. Yani bu yeter ki sorun olsun. Sorunların çözümü her zaman var. Dediğim gibi Amazon hesaplarınızı açmanız lazım. Amazon hesaplarınızı açmanız için de belirli kaideler var. Onları yerine getirdikten sonra zaten internette de YouTube'da da çok güzel kaynaklar var bunlarla alakalı. Benim de eğitimlerimde var arkadaşlar. Burada zaten biz bunların şeyini veriyoruz. Bu eğitimlere katılarak da ya da iki bin yirmi dört yılında nasıl hesap açıldığını canlı canlı yaptığımız bir eğitimimiz var. Orada da hesabın bir hesabın nasıl açılması gerektiği konusunda tüm bilgileri paylaştık arkadaşlar. Dediğim gibi hesaplarınızı açın. Artık bundan sonra adımlarınızı atın. Çünkü harekete geçmek arkadaşlar çok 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 önemli. Bütün bu eğitimler hepsi sizde olsun. Hiçbir şey değişmez siz harekete geçmediğinde. Çok güzel bir söz var arkadaşlar. Eğitimin esas büyük amacı bilgilenmek değildir, harekete geçmektir. Siz harekete geçmediğiniz sürece hiçbir şey olmaz. İstediğiniz kadar bilgi edinin. <laughs> Çünkü bu bilginize amel etmeniz lazım değil mi arkadaşlar? Çünkü o bilginin hakkını vermeniz için. Bu şimdi dediğim gibi Amazon hesaplarınızı da açmanız lazım. Bu adımları attıktan sonra da zaten artık stratejik hedefler, planlar, büyüme, şu bu bir sürü bilgi ediniyorsunuz. Bir sürü şey yapıyorsunuz. Artık adım atıp ticarete başlamanız lazım bir noktadan sonra. Evet. Dediğim gibi e, hesaplarınızı açabilmeniz için de bununla alakalı benim içeriklerim mevcut arkadaşlar. E, bu videolukta bu kadar. Son bir adım kaldı. Orada da e, biraz daha farklı bilgiler vererek bu seriyi de sonlandırmış olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.